Hala korsan bölgesindeyiz. Bak. Bunlar dışarıya ışık gitmesin diye, bizi gece vakti bizi fark etmesinler diye. Kapılar kilitli. Şimdi açıyorum ama geri kapatacağım. Bugün şuradaki yağları boşalttırıyorum artık. Buradaki yağların hepsini tanka alacağız. Aden'den tamamen çıkıp Arap Denizi'ne girene kadar korsan tehlikesi devam ediyor diyebilirim. Şu an Aden'de seyrediyoruz. Rüzgar karşımızdan esiyor, dalga yok. Ama deniz suyu sıcaklığı biraz düştü. yirmi sekiz yirmi dokuz derecelerde. Burada küçük bir çalışma var. Şunlar ledler. Güverteyi aydınlatan. Bunlar yeni geldi. Şunlar da eski. Eski olanlar artık yavaş yavaş güçleri azalmış. O yüzden şimdi bu yenileri iki tanesini en azından değiştiriyoruz. Bir de baş taraftakini değiştiriyoruz. Elektrik zabiti şu an orada. altı tane söylemiştik. dört tane geldi. Bir ara orada çalışma yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Kaçıncı bölümdü? Kaçıncı SEALOG yenilendi? Bir bakın ona. Bir yazın yorumlara. Bu arada inanılmaz dikkatlisiniz ya gerçekten. Önceden böyle bölüm sorularım falan e, cevaplar verilmiş, şok oldum. Ta önceki Sealog'dan sorduğum soruya şok oldum yani. Teşekkür ediyorum. İnanılmaz dikkatlisiniz. Benim zaten benim abonelerim gerçekten çok dikkatli. Ee, oradaki neyse aydınlatma, iki tane bu tarafa bakan, iki tane de bu bu tarafa bakanı koyacağız. Ve güverte aydınlatmaları gayet aydın olacak. Loş bir ışık. Öncesinde loş bir ışıktı. Şu an gayet aydın olacak. Bir de şu cıs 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 diye ses geliyor ya şurada. Ee, o ses vildan pompası. Yağları basıyoruz. Daha önce de güvertedeyken falan da yine aynı ses geldiğinde, güvertede çalışma olduğu zaman da e, vildan pompası kullanılıyorsa o ses geliyor. Vildan pompasının sesi. Güvertede şu an boyama var mesela.
Bu da bizim guard ve o da bizim guard amca. Aden. Aden'e geçiyoruz. Artık iki gün sonra guardları bırakacağız. Bir haftalık, hatta sekiz günlük. Yo, aynen bir haftalık yolumuz kaldı ya. Bir hafta sonra varıyoruz. Bu işte. Full enerji. Akşam. Akşam ama yine full enerji. Ne yapıyor?
Muhafaza, muhafaza.
<laughs> Kompresörü bugün filtre yaptırttım. Şimdi hazır test edeceğiz. Testing is nice. I'm coming. Switch, switch. Aynen abi.
Açıyorum.
Evet, açarsanız.
Evet, açtım Durmuş KARAYER.
Test etmeye gidiyoruz abi.
Kompresörü test et bakalım.
Şarteli kapalı unutmuşuz. Şimdi test etmeye gidiyoruz.
Not close. Yeah, full close, not working. Bu bunun, bu kompresörün büyük tüpten geri döndürmez valfi. yirmi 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 beş bar havayı geri kompresöre döndürmemesi lazım. Ee, kompresörü test ettik, çalışıyor, güzel. İki tane küçük problem var. Birincisi bu. Hava geri dönüyor. Kompresör stop ettiğinde havanın geri dönmemesi lazım. Onu da bu tutması lazım. Şu. Bu. Bu artık kilitlenmiş tamamen. Kirlendiği için kilitlenmiştir büyük ihtimalle. İkinci problem de yağ basıncı düşüyor. O da yağı kirli. Ee, yağ kirli değil de hani bu overhaul yapıldığında yağını boşaltıyoruz, sonra geri dolduruyoruz ya, o esnada filtre tüm kiri çekiyor tabi. O, e, o yüzden filtreyi temizleyeceğiz. Şimdi o yüzden yağı tekrar drain ettik. Yağını da değiştireceğiz. Elimizde e, az yağ olduğu için önceki yağı kullanmıştık. Ama o da artık iyice kararmış. Ne kadar için temizlesek de kararıyor. Şimdi sıfırını koyacağız. İki kompresörümüz de tamamen hazır olacak. Biz artık eskiye dönüyoruz. Gemide şöyle bir şey var. Bak bu hani yazılı bir kural değil ama her değişimde, her personel değişiminde gemi bir sürprizlerle dolar taşar. Zaten bu gemi yaşlı bir gemi. Ee, sürprizler olma olasılığı daha yüksek. Bir de personel değişti. Allah her şey üst üste geldi. Ama şimdi hepsini yavaş yavaş toparlıyoruz. Eskiye dönsün, biz de deliye dönelim. Bu. Havayı geçirmeyen bu. Bu burayı tamamen kapatırsa hava geçmiyor. Ama bu çok zedelendiği için artık hava geçiyor. Şimdi Yenisini, yenisini değiştireceğiz. Ne?
Spring.
First spring, then Teflon.
Tef Teflon. After close. After washer. After the
<laughs> Alo.
change. Kaput. Leakage.
E ne oldu, işi bitirmeden nereye çıkıyorsun? Şirkette bir toplantı olacakmış şimdi. Telefon toplantısı. Şirketle işte baş seniorlar, ikinci mühendis, ikinci kaptan, kaptan, baş mühendis ben. Kompresörü test ettik. Güzel. Şimdi toplantıya çıkıyorum. Ondan sonra şu an iki kompresörümüz de devrede. Artık normale dönüyoruz ya. Döndük sayılır yani. Şurada bir şeyler anlatıyor. İkinci kaptan stajyere bir şeyler anlatıyor, dinleyin.
Ne düşüyor? Aynen. Ee, bu bizim gyro repeater'ımız.
Bu ne abi? Bu bizim stajyerimiz yeni Sefa.
Bu bizim gyro repeater'ımız.
Evet.
Ee, ufak anomaliler olabiliyor. Ufak farklılıklar olabiliyor. Bizim bunu günde her dört saatte bir, yani her vardiyada mümkün.
Hayır, bu ne işe yarıyor şimdi? Bilmiyoruz ki ne işe yarıyor.
İşte şimdi önce anlatıyorum. Bunun e, her vardiyada ya dört saatte bir kez e, hata payına bakmamız lazım. Hatası var mı? Hatası varsa rotamızı düzeltmemiz lazım. Teknik olarak biz yanlış yöne gidiyor olabiliriz aslında.
Hmm.
Evet. Bunun da hesaplaması için e, güneş veya ay en iyi tercihlerden biridir.
Güneşi çok daha büyük ve çok daha net görebildiğimiz için e, aynen öyle. Özellikle gün batımı veya gün doğumu bunun için en mükemmel aldım. Çünkü e, o cismin ne kadar ufuk yüzeyine yakın olursa hata payını çok daha az olur. Ama ne kadar dik olursa, ne kadar tepemizde olursa onun kaç derecede gördüğümüzü tam anlayamayabiliriz. Şimdi e, bu parlak, evet aslında bu bizim pusulamız.
Bu bildiğin pusula gibi bir şey mi yani? Yönümüzü bulabiliyoruz bununla.
Doğru. Pusulamızın repeater'ı, yani e, slave'i, yani e, göstergelerinden, yardımcılarından biri. Şimdi burada bakın güneş filtresi var. Bununla tam görüp tam şu hedefinin şu delikten bakıp güneşi göreceğiz ve bu filtre
Ben gidiyorum, şirket arıyormuş. Devamını başka zaman. Bir şirket toplantımız vardı. Oraya katılmak zorunda kaldım. Bu şey kompas. Bak burada yazıyor manyetik kompas. Standart manyetik kompas, steering manyetik kompas. Sı anlatıyordu tam ikinci kaptan. Ee, bayağı anlattı. İşte şey halindeyken elektronik olanlar çalışmazsa eğer manuel olarak da buradan doğrulama yapılabiliyor, görülebiliyor. Yönümüzü tespit ediyoruz. Bugünlük bu kadar yeter mi? Bence bugünlük bu kadar yeter ya. Selametler.